Her şey öğretiyorlar.
Ata bir daha say bakalım.
Uno, dos, uno, dos, tres, cuatro, cinco.
Ne bu?
Ne bu?
İspanyolca sayı.
İspanyolca sayı.
İspanyolca, İspanyolca sayıyor benim oğlum ya.
İspanyolca sayıyor, evet.
Evet, İspanyolca sayıyor ama ne güzel. Bak.
İngilizce de say, yengem bilmiyor.
İngilizce de say bakalım, yengem biliyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oo, bunu ona kadar sayıyorsun.
Bir de Türkçe say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 20,
30.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 30,
Yediler yok, yediler yok.
Yediler yok, evet. O kadarını da görme, bu kadar sayıyor yani çocuğum.
37, Başla.
Evet vallahi.
38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 40, 47, 40, 48, 49, 50,
7. 8. 50. Aferin benim oğluma.
51.